Ali Uras, neredesin anneciğim?
Buradayım anne.
Kapı çalıyor. Kim geldi?
Defne geldi, havuza gideceğim.
Defne mi geldi?
Evet, ayıp olmasın.
Aa, aa, Ali Uras sen kime sordun?
Biz Ali ile plan yapmıştık. Şimdi havuza gideceğiz.
Evet.
Aa, plan yaptınız.
Evet.
Ali sen içeride ders yapmıyor muydun?
Ya şimdi boş versin dersi ya. Hazır hafta sonu havuza
Aa.
Sen bir şey...
girelim.
Evet. Ama sınavlarıma daha tanışmadım.
Ama izin vermiyorum. O zaman izin vermiyorum. Ali ödevlerini bitirmemiş, gidemez.
Hayır.
Tamam, söz gelince direkt ödevleri
Önemli sınav.
Dersler önemli. Yapacak mısın Ali gelince?
Evet.
Eğer gelince yapacağına söz veriyorsan öyle gidebilirsin.
Şu.
Söz veriyor musun?
Söz.
Tamam, o zaman bu seferlik izin veriyorum ama bir daha böyle bana sormadan plan yapmayın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Evet.
Ali git bornozunu al. Nerede bornozun?
Ben boynuzumu unutmuşum.
Koş koş koş. Ali Uras bana sormadan plan yapmış. Defne de gelmiş. Ali Uras, Defne seni bekliyor. Sıkıldı Defne beklemekten.
Geldim.
Gelemedin hemen.
Şükür ya.
Havuza gidiyoruz arkadaşlar. Ali Uras'la Defne plan yapmışlar. Ödevler yarım kaldı. Havuza iniyoruz şimdi.
olsun. Bir gün de bekleyelim.
Ama gelince ödevlerini yapacaksın, tamam mı Ali'ciğim?
Tamam ama söz verelim.
Defne de sana yardım eder, değil mi Defne?
Evet, evet.
Beraber yaparsınız. Hadi.
Şimdi gidelim.
Göstereceğim.
Hadi havuza gidiyoruz. Hadi ne, ne bekliyorsunuz?
Şimdi gideceğiz.
Eksi ikiye bastık. Gidiyoruz havuza. <laughs>
Evet.
Hı hı.
Oh be, sonunda.
Telefonlaştınız. Plan yaptınız.
Ama o telefon, a, o a, Damlasının telefonundan aldı.
Aa. Defne'nin telefonu var ki.
Evet.
Defne'nin telefonu var. Ali Uras'ı aramış. Ali havuza gidelim demiş. Ali de ödevini yarım bırakıp hemen atlamış hiç annesine sormadan.
Ama ben de tab ben de tablet ben tabletimden aradım ama.
Aa, geldik havuza. Uzun zaman sonra
Bye sana.
Ama ben bastım.
Defne ile Ali. Aa, yanlış seansa mı geldiniz yoksa? Bay seansı diyor.
Ben bastım. Ben bazı ansırıyor.
Aa. Niye bay seansı diyor? Erkek seansına mı geldiniz yoksa?
Pazar kadın diyor.
Defne erkek seansına mı geldiniz? O zaman içeri giremezsiniz, dışarı çıkarsınız.
Hayır ya, ne alaka baba?
Evet bak. Pazar.
Kadın seansı işte.
Kadın seansı.
Evet.
Aa, yaşasın. Kadın seansı mıymış? Ali Uras gel bakayım. Bugün pazar. Evet, kadın seansı. Doğru. Doğru bilmişsin Defne. Kadın seansıymış. Ali gel anneciğim. Bizim seansımızmış. Yaşasın.
Doğru plan yapmışsınız. Gerçekten kadın seansıymış. Oh. Ali Uras hemen havuz bittikten sonra ödevleri yapmaya gideceksin, tamam mı? Soğuk mu su?
Çok.
Su çok soğukmuş. Ali hasta olma. Tak anneciğim onu. Ali su soğuksa hemen çık, tamam mı? Hasta olursun sonra.
Tamam.
Gir bakalım anneciğim. Oo, Ali suya atladı. Soğuk mu Ali? He?
Evet.
Bakayım soğuk mu? Yo, sıcak Ali.
Ama ben
Ali soğuk mu su? Oo, su çok güzel. Ali Uras'la Defne yüzmeye başladı bile. Su çok güzel.
Çok güzel.
Ali Uras. Ne oldu anneciğim? Nereye gidiyorsun Ali Uras?
Ben dondurma alacağım.
Ne alacaksın anneciğim?
Don don dondurma.
Dondurma mı alacaksın?
Evet.
Hayır anneciğim, dondurma olmaz şimdi.
Alacağım.
Hayır.
Alacağım.
Hayır olmaz anneciğim. Ali ne yapıyorsun? Geç. Bak Defne bekliyor. Hadi yüz bakalım. Ali Uras neden çıkıyorsun havuzdan?
Çünkü ben dondurma almaya gideceğim.
Dondurma almaya mı gideceksin?
Evet.
Hayır, dondurma olmaz anneciğim.
Hayır olur.
Hayır olmaz anneciğim dondurma. Ali Uras dondurma almaya gidemezsin. Anneciğim neden şimdi bornozunu giyiyorsun?
Gidebilirim. Dondurma almaya gideceğim evden.
Oğlum şimdi evden dondurma almaya mı gideceksin?
Evet.
Aa, Defne Ali Uras dondurma almaya gidecekmiş. Anneciğim hasta olursunuz.
Hayır, olmaz.
Hasta olursunuz ama.
Ya da gitsin gitsin ne güzel üçümüz dondurma yeriz. Çok iyi olur, çok iyi.
Defne sen de mi dondurma istiyorsun?
Güzel olsun. Evet.
Ali Uras Defne dondurma istiyormuş. Hayır olmaz Defne.
Ben çok dondurma severim.
Aa, Defne de dondurma istiyor.
Neyli, neyli istiyorsun?
Ali Uras Defne'ye dondurma almaya gidiyor.
Çilekli seviyorsun mi? Yoksa yeşil mi yoksa mavi mi?
Hayır Ali Uras. Hasta olursunuz.
Yeşil, tamam. Ya da çilekli.
Defne hasta olursunuz, hasta.
Olmay, bak rahat ol, olmayız.
O kadar havalar ısınmadı Ali Uras.
Isındı.
O kadar havalar ısınmadı, hasta olursunuz.
Isındı, ısındı. Neredeyse hep yaz geliyor.
Yaz geliyor ama daha dondurma havası yok. Almaya gidemezsin Ali.
Ali hadi bekliyorum, Ali gitme.
Ali Uras çıkart bornozunu, yüzmeye devam et. Dondurma yok çocuğum, buraya gel. Ali Uras'cığım bak kapı da kapalı, gidemiyorsun dondurma almaya. Ali'cim nereye böyle şimdi? Olmaz ki ama hasta olursun anneciğim. Soğuk havalar daha tam dondurma havası değil anneciğim.
Olsun.
Nereden alacaksın dondurmayı?
Evde, evde üç tane var, hatta daha da fazla var.
Evden dondurma almaya gidiyorsun şimdi. Ali Uras'cığım bak sonra hasta olursan karışmam, sonra doktora gidiyorsun. İğne olurken ağlıyorsun ama biliyor musun?
İğne olurken ağlıyorsun Ali Uras. Yine ağlayacaksın bak hasta olunca. Asansör geldi. Ali Uras eve çıkıyor, dondurma alacakmış.
Tamam hepsini yemem.
Hepsini yemeyeceksin o zaman.
Tamam.
Söz ver.
Demeyeceğim.
Anneciğim, hasta olursan bak karışmam.
Şu an üşüyorum ama çünkü havuzda değilim.
Bak havuzdan çıktın, üşüyorsun, eve gidiyorsun, dondurma alacaksın Defne'ye. Ali Uras'cığım.
Üçümüzü alacağım. Biri bana, biri Defne'ye, biri Damla'ya.
Ya hasta olursan?
Ondan ben ondan eminim.
Hasta olursan bak doktora götürdüğümde ağlamayacaksın iğne olduğun zaman.
Ama belki iğne olmayacağım. Evsinde iğne olmak mı zorundayım?
Aa, ben karışmıyorum Ali Uras. Sen hasta ol, seni babana söyleyeceğim Ali Uras. Havuzu bıraktı, eve geldi dondurma almaya. Ali Uras. Ali Uras buldun mu dondurma?
Evet ama bir tane kalmış.
Bir tane mi varmış?
Evet.
Kim yemiş acaba senin dondurmalarını?
Abi.
Ömer mi yedi acaba? Ömer Kayra yemiş Ali Uras'ın.
Evet. Çünkü hep öksürüyor.
Aa, Ali Uras'ın dondurmalarını Ömer Kayra yemiş. Ali Uras'a bir tane kalmış. E o zaman ne yapacaksın? Sen mi yiyeceksin onu?
Evet.
O zaman Defne'ye dondurma yok.
Evet.
Aa, keşke Defne'ye dondurma getireceğim demeseydin. Anneciğim.
Ama ben elim üşüyor.
Ali Uras bu hangi dondurma?
Hiç bilmedim bir tane.
Aa, kesme dondurma. Ali yoksa bu babanın dondurması mı?
Hı hı.
Bir tane dondurma vardı dolapta. Ali Uras onu aldı. Acaba bu kimin dondurması? Ya babanın dondurmasıysa Ali?
O zaman benim paramı kullanın, yeni dondurma alın.
Ali Uras bir tane dondurma buldu. Bir tane dondurma buldu.
Buradan bir tanesi.
Bir tane dondurma buldu Ali Uras. Başka dondurma bulamadı. Dolaptaki diğer dondurmaları Ömer Kayra yemiş Defne.
Hmm.
Ali Uras bir tane dondurma buldu. O da babasının dondurması mı bilmiyoruz. Aldı geldi evden. Artık babası da kendisine başka dondurma alır değil mi anneciğim? Ama Ali inşallah hasta olmazsın.
Ama çok üşüdüm, o yüzden bir kere suya atlayacağım.
Ali inşallah hasta olmazsın o dondurmayı yiyip de. İnşallah hasta olmazsın Ali dondurmayı yiyip. Ali dondurman eriyor ama.
Hayır.
Aa! Defne Ali Uras'ın dondurmasını aldı. Defne ama o Ali Uras'ın dondurması bir tane kalmış. Aa. <laughs> Defne Ali Uras'ın dondurmasını aldı.
Tamam al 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 özür dilerim.
Ben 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 ben.
<laughs> Defne ne yapalım biliyor musun?
Şu an.
Sana da alalım bakkaldan.
Yap.
Olur.
Ali Uras havuzdan sonra çıkalım. Defne'ye de dondurma alalım. Ali dondurmayı suya tutma erir. Dondurmayı suya tutma erir Ali.
Getir bana dondurmayı. Erimiş erimiş.
Yiyelim o zaman.
Defne bu ne biliyor musun?
Kesme.
Kesme dondurma.
Kesme.
Ali Uras'ın babasının dondurması.
Ali babanınkini niye aldı?
He, akşam babası bakacak dondurma yok. Ali Uras anneciğim bu dondurma erimiş. Baksana. Çabuk ye, erimiş dondurma. Çabuk aç ağzını. Yala hemen. Hop çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk ye anneciğim.
Aa, bunu suya sokarsak bembeyaz olur.
Suya sokarsan erir. Çabuk çabuk. Hop. Hem yüzüyoruz hem dondurma yiyoruz. Çabuk. Hı?
Bana, bana ver, ben sana yiyeceğim.
Çabuk çabuk çabuk. Eriyor Ali çabuk. Su gibi olacak. Eriyor dondurman. Bir tane daha al. Tamam. Oo, çok güzelmiş. Şimdi bu kalanını da Defne yesin mi? Biraz da Defne'ye verelim. Biraz sen ye, sonra Defne'ye vereceğim, tamam mı? Heh. Oo.
Ali köpek balığı. Ben köpek balığı. Canlı.
Ali Uras evden dondurma getirdi. Defne ile beraber yiyorlar.
Köpek balığı.
Ali daha dondurma yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Hadi bir tane daha ye. Hop. Ay dondurmaya su geliyor Ali.
Hazır oyun bitti, oyun bitti. Ben yiyeceğim. Isıracağım.
Ali çabuk, dondurma eridi vallahi.
Başka da bana sensin. Ama o sağlığın içinde beklemen gerek. Ben sayacağım. Bir, iki,
Ali bir tane daha al. Sonra bitirelim artık. Hasta olursun. Bu kadar yeter.
üç, dört, beş.
Tamam mı? Defne. Hadi biraz da Defne yesin. Aç ağzını Defne. Hop. Hmm, nasıl? Seviyor musun?
Çok güzel. Evet.
Beğenmiş Defne de. Yiyecek misin?
Evet.
Oh, Defne'ye de dondurma yediriyorum. Aa, düşecekti. Havuza düşecekti. Oh.
Altı olamaz.
Afiyet olsun. Ali Uras dondurmayı getirdi. Hem kendisi yedi hem de Defne yemiş oldu, değil mi? Güzel oldu. Hadi bakalım. Şimdi biraz daha yüzün. Sonra ödevleri yapacaksınız.